Sevgili öğrencilerimiz merhabalar. Bugün sizlere müfredatımızda var olan dersleri ve ders kayıtlarında bilmeniz gereken temel bazı unsurları paylaşacağım. Öncelikle bölümümüz müfredatına ulaşmak için bölüm web sayfasını açtıktan sonra üst menüde eğitim kısmında lisans sayfasına tıklarsanız ilk başta çıkan Ankara Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Sosyal Hizmet Bölümü Anadal Programı Eğitim Programı'na erişebilirsiniz. Buraya tıkladığınızda müfredatımız açılacaktır. Öncelikle 1. sınıf 1. yarı yılda olan öğrencilerimiz için şurada belirtildiği üzere müfredat gözüküyor. Burada seçmeniz gereken temel dersler zorunlu dersler. Sosyoloji, psikoloji, sosyal hizmete giriş, sosyal antropoloji, Türk Dili 1, Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi 1, Temel Yabancı Dil, Bilgi ve İletişim Teknolojileri 1 ve Üniversite Yaşamına Uyum. Bu 9 ders sizin seçmeniz gereken temel zorunlu dersler. Bu 9 dersi seçtiğiniz zaman toplamda 25 AKTS elde etmiş olacaksınız. Ve bir tane mesleki seçmeli dersler havuzundan açılan seçmeli derslerden de bir tane ders seçeceksiniz 4 AKTS'lik ve ardından genel sosyal seçmeli dersler havuzundan da bir AKTS'lik bir tane sosyal seçmeli ders seçtiğinizde toplamda 30 AKTS'lik ders almış olacaksınız. Burada bilmeniz gereken şey şu: derslerin yanında online yazan işte sosyal antropoloji, Türk Dili 1, Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi 1, Temel Yabancı Dil ve Bilgi ve İletişim Teknolojileri dersleri online olacak. Yüz yüze gerçekleşmeyecek. E-Kampüs, Ankara Edu.tr sistemi üzerinden bu dersleri alacaksınız. Burada toplamda 30 AKTS'yi sağladığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Aldığınız derslerin ders programında birbiriyle çakışmamasına dikkat etmeniz gerekiyor. Lisans tamamlama, dikey geçiş, yatay geçiş ya da farklı bir şekilde farklı bir lisans programından gelen ve intibak için derslerini saydıran öğrencilerimizin ders seçmelerinde bu AKTS sayıları farklılaşabilir. Muaf olduğu dersleri çıkardığı için. Eğer özel bir durumunuz varsa ve bu konuda kafa karışıklığı yaşıyorsanız lütfen danışman hocanızla irtibata geçin. Evet, birinci yarı yılla ilgili paylaşacağım bilgiler bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.